Gençlerde çok duyuyorum ama yetişkinlerde de olur. Böyle bir şey başınıza gelmesini istiyorsanız, böyle bir şey durumunda diliniz kitlenip, eliniz kolunuz bağlanıp çaresiz kalmak istemiyorsanız, bir, abdestli yatacaksınız. Kesinlikle böyle bir şey olmaz. İki, mutlaka 3 defa Kul e'udhu bi rabbil felak, Kul e'udhu bi rabbin nas, Kul huvallahu ahad ve elhamdülillahi rabbil alemini okuyun. Elinize üfleyin. Kendi vücudunuzu meshedin. Elinizin ulaşabildiği yere kadar vücudunuzu meshedin. Hocam böyle bir şey var mı? Japon ve Rus bilim adamları bunun nasıl bir koruma kalkanı meydana getirdiğini şimdi ispat ediyorlar.